Merhabalar efendim, Satır Arası programıyla karşınızdayız. Bugün satır arasında İstanbul ve Ankara'da yürütülen operasyonları konuşacağız. Başbakan Erdoğan'ın açıklamaları önemli. Zamanlama yine altı çizilmesi gereken bir başka olgu olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bunları konuşacağız. Önemli bir konuğum var. Meclise AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner. Sayın Metiner, hoş geldiniz Satır Arası'na.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Başbakan Erdoğan'ın e, dünkü açıklamaları çok önemliydi. E, sert mesajlar verdi. Devlet içinde devlet olduğunun altını çizdi. Devlet yaratmaya çalışanları da müsaade etmeyeceğiz dedi. Nasıl bir yapıdan söz ediliyor Sayın Metiner?
Yani belli ki illegal bir örgütlenme söz konusu, paralel bir devlet e, olgusu söz konusu. Sivil e, otoriteyi tanımayan, e, kendisini dayatan bir e, illegal örgütlenme söz konusu. Özellikle de emniyet teşkilatımız içerisinde böyle bir illegal yapının e, söz konusu olduğu besbelli. Sayın Başbakanımızın açıklamalarından e, bu çok net bir biçimde anlaşılabilir. Satır aralarını okumamıza gerek yok. Mesajlar çok netti. E, bunun yargı içerisinde uzantıları olabilir mi? Olabilir. E, bununla ilgili sanıyorum gerekli çalışmalar yürütülür. E, hiç kimsenin demokrasilerde sivil otoriteye rağmen, meşru yasal hükümete rağmen e, siyaseti dizayn etme yetkisi olamaz. Hele hele bürokratların hiçbir şekilde e, kendi yetkilerini kötüye kullanmalarına izin verilemez. Bürokratlar atanmış memurlardırlar. E, sivil otoritenin koşulsuz bir biçimde emrinde olmak zorundadırlar. Kendi e, amirlerinden saklayarak bir takım operasyonlar düzenleyenler suç işlediklerini biliyorlar. E, biz bir yolsuzluk operasyonunun üstünün örtülmesi gerektiğine asla inanmayız. Geçmişte belediye başkanlarımız, kimi belediye başkanlarımız için de benzer e, iddialarda bulunulmuştu. İçişleri Bakanlığımız gerekli soruşturma iznini de verdi. Gözaltılar da yapıldı. Başbakanımızın, bakanlarımızın bilgisi dahilinde bütün bunlar yapıldı. AK Parti yolsuzluklar konusunda son derece duyarlı bir partidir. Sayın Başbakanımızın ifadesiyle babamızın oğlu bile yapmış olsa hiçbir şekilde yolsuzlukları ne örtbas ederiz ne de suça ve suçluya arka çıkarız. Ama bu operasyon kapkara bir operasyondur, kirli bir operasyondur. Kendini devlet içinde devlet gibi örgütleyen ve sivil otoriteyi de boşa çıkartmaya çalışan, e, AK Parti'nin ak ve pak e, imajına gölge düşürmeye çalışan aynı zamanda bir siyasi algı operasyonudur. Sayın Başbakanımızın altını çizdiği husus budur. Buna asla izin verilemez. Dolayısıyla eğer E, paralel bir devlet, emniyet içerisinde paralel bir devlet, kirli operasyonları yürüten e, bir illegal örgütlenme söz konusuysa ki Başbakanımız açıklamalarından böyle bir şebekenin e, varlığı ortaya çıkıyor. Tabii ki sivil otorite, hükümet gereğini yapacaktır. Hı hı. Valilerimiz e, kendi yetkilerini kullanarak gereğini yapacaklardır. Çeşitli illerde e, şu ve bu nedenle gözaltı e, görevlerinden uzaklaştırılanlar valilerimizin e, tasarruf, tasarrufları doğrultusunda bu işlemler yapılmıştır. E, ben e, hükümetimizin e, bu konudaki e, duyarlılığının çok doğru okunması e, gerektiği kanaatindeyim. Hükümetimize yönelik bir komployla karşı karşıyayız. Seçimlere giderken birileri siyaseti e, dizayn etmeye çalışıyor. E, AK Parti'nin siyasi kıblesini değiştirmeye çalışıyor. AK Parti'ye yeni bir yön tayin etmeye çalışıyor. Bunun e, bürokratlar marifetiyle yapılmasına, devlet içinde öbeklenmiş, kendilerini bir yere de yaslayarak yaşatmaya çalışan e, bir takım unsurlar marifetiyle yapılmasına asla e, izin e, vermemek gerektiğine e, inanıyoruz. Sayın Başbakanımızın, Başbakan Yardımcımız ve Hükümet Sözcümüzün dün bütün açıklığıyla ortaya koymuş olduğu gerçeklik bundan ibarettir.
Peki Sayın Metiner, e, yaptığınız basın toplantısında e, bu operasyonun AK Parti'yi bitirme planı olduğunu söylediniz. E, bugün de benzer ifadeler kullanıyorsunuz. Peki bundan sonrası için beklediğiniz e, neler var? Bundan sonrası için devam edecek mi?
Tabii ki devam edecek. Görünen o ki devam edecek. Çok çirkin bir biçimde devam edecek. Bel altı vuruşlar devam edecek. Ee, bakınız, soruşturmanın gizliliği ihlal ediliyor. Bizler yolsuzluk yapılmıştır, yapılmamıştır noktasında değiliz. Yolsuzluğun yapıldığı tespit edilirse gereğini nasıl yaptığımızı, başbakanımızın nasıl yaptığını herkes görür. Ama bir yanda soruşturmanın gizliliğini ihlal edeceksiniz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Bugün gazeteleri, kimi gazetelerimizde, kimi bakanlarımızın almış oldukları para miktarları bile yazılmış.
Hı hı.
Tespit edildi e, ibareleriyle haberleştiriliyor bunlar. Doğru olabilir, yanlış olabilir. Peki bu bilgiler kimin tarafından servis ediliyor? Bir takım kamera görüntüleri, polis marifetiyle elde edilmiş kamera görüntülerinin bir kısım yayın organlarında, bir kısım gazetelerde ve televizyonlarda, soruyorum ben size, ne işi var?
Ne işi var?
Başbakan Erdoğan'ın kirli ittifaktan söz etmesi
Polisin bir görevi midir? E, gizli sürdürülen bir soruşturmanın bilgilerini, belgelerini servis etmek. Polisin, emniyetin böyle bir görevi var mıdır? Emniyetin içindeki bazı unsurların böyle bir servis yapma e, e, servis yapmaları e, hükümetimize karşı bir meydan okumadır. Hukuka karşı bir meydan okumadır. Hukuk ihlal ediliyor, açık bir biçimde ihlal ediliyor. Biz bir yolsuzluğun üstünü örtmeye çalışmıyoruz. Eğer ortada bir yolsuzluk varsa, bunlar yargı marifetiyle tespit edilirse hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Sayın Başbakanımız gereğini yapacaktır. Bunu dün de ifade ettiler. Geçmiş uygulamalarımızdan da herkes bunu bilir. Ama polisin kendi kameralarıyla tespit etmiş olduğu görüntüleri el altından bir kısım yayın organlarına servis etmeleri başka bir şeydir. Hükümetimize yönelik derin bir komployla e, karşı karşıya bulunuyoruz ve devletin içinden bazıları ne yazık ki e, kendilerini devlet yerine koyarak hükümete karşı meydan okuyabileceklerine inanıyorlar. Bu illegal örgütlenmenin varlığı e, tespit e, edilmiş bulunmaktadır. E, ve e, hükümetimiz de, valilerimiz de kendi yetkilerini kullanarak bu derin yapıyı tasfiye etme yoluna gidecektir. Bundan daha doğal bir şey olamaz.
peki açıklanacak mı Sayın Metiner?
Hukuk adına yapılan bir mücadeledir bu. Süre giden bir yolsuzluğun üstünü örtmeyi amaçlayan bir müdahale değildir bu. Herkes bunu doğru anlasın lütfen.
Hı hı. E, açıklanacak mı? Dün e, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç da dedi illegal örgütlerin saptandığını, ilerleyen günlerde e, paylaşılacağını. Siz de zaten altını çiziyorsunuz aynı noktanın. Ne zaman paylaşılacak? Böyle bir e, zamanlama söz konusu mu?
Hayır, zaten e, yani yeri vakti geldiğinde e, bunlar tabii ki açıklanacaktır.
Hı hı.
Ama bir şeyin altını da önemli çizeyim.
Buyurun.
Başbakanımız da Başbakan Yardımcımız da dün altını önemli çizdiler. Biz yolsuzlukları açığa çıkartmak ve yolsuzlukları cezalandırmak noktasında adaletin tam arkasındayız. Bu konuda hiç kimsenin şek ve şüphesi olmasın.
Hı hı.
Ne suça ne de suçluya arka çıkarız. Ama birilerinin kendi amirlerinden de gizleyerek bir takım derin operasyonlar, siyasal sonuçları olan bir takım derin operasyonlar yapmasına, kendini devlet yerine koyarak kirli operasyonlar yapmasına da izin vermeyiz. Bunu herkes böyle bilsin. Devlet içinde devlet olmaz. Devlet içinde bir kısım bürokratlar kendilerini başbakandan daha yetkili olarak göremezler. Hükümetten daha etkili olarak göremezler. Aynı şekilde siyaseti dizayn etmeye kalkışamazlar. Hükümete yön çizmeye kalkışamazlar. Bir kısım bürokratlar Bunu yapıyorlarsa ki yaptıkları ayan beyan ortada, o zaman sonuçlarına katlanırlar. İki şeyi birbirinden ayırt etmemiz lazım. Bir, yolsuzlukla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bunun içinde kim olursa olsun fark etmez. Bu konuda adaletin e, arkasındayız, yanındayız. İki, bürokratların kendilerini devlet yerine koyarak kirli operasyonlar yapmasına, AK Parti'nin siyasetine, hükümetin siyasetine yön vermesine de izin vermeyeceğiz. Dünkü Başbakanımızın, hükümet sözcümüzün açıklamalarından çıkan sonuç budur. Herkes bunu böyle anlasın. Şunu söylemek istiyorum. Çok net bir biçimde söylemek istiyorum. Bir kısım yayın organlarına bakınız. Herkesten daha fazla rahatsızlık duyuyorlar. İstanbul'da bir kısım şube müdürlerinin görevden alınmalarını anlamakta hadi güçlük çekmediklerini söylüyorlar ama başka illerdeki müdürler niye görevden alınıyorlar diyorlar. Bu rahatsızlığı duymak niye? Niye bu kadar çok rahatsızlık duyuyorlar? Hem ilgilerinin ve bilgilerinin olmadığını söylüyorlar, hem de Sayın Başbakanımızın bu kirli operasyona dikkat çeken sözlerini kötü amaçlı ve hayal ürünü olarak suçluyorlar. Nereden biliyorlar? Yerel seçimlere doğru giderken geçmiş dönemlerde de gördük biz bu filmi. AK Parti hükümetine yönelik başka çevrelerden de bir takım operasyonlar yapılıyordu. Her seçim öncesinde AK Parti'ye yönelik bu derin komplolar bizim bilmediğimiz şeyler değil. Belli ki birileri Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanlığına aday olmasını engellemeye çalışıyorlar. AK Partisiz bir Türkiye, Erdoğansız bir AK Parti istiyorlar. Dolayısıyla Başbakanımızın şahsında AK Parti hükümetimizi itibarsızlaştırmaya, siyaseten güçsüzleştirmeye çalışıyorlar. Çünkü otuz bir otuz Mart'taki seçimlerde AK Parti güçlenerek çıkarsa, Sayın Başbakanımızın aday olması halinde ilk turda Çankaya çıkacağını biliyorlar. İlk turda güçlü bir şekilde Çankaya çıkmak demek fiili başkanlık rejimine Türkiye'nin geçmesi demektir. Bütün bu operasyonların amacı budur. Bir yanda Diyarbakır'da B D P'li vekilleri çıkartmayacaksınız. Balbay otuz dört yıl gibi ağır ceza almışken e, mahkumiyeti birinci kademe, e, e, birinci derece mahkemelerde e, kayıt altına alınmışken onu serbest bırakacaksınız ki biz bu yargının kararını saygıyla karşıladık. Sayın Balbay'a da hoş geldin dedik. Ama öbür yanda hiçbir mahkumiyet kararı almamış B D P vekilleri bırakmayacaksınız.
Doğuda, bu, Güneydoğu'da Diyarbakır buluşmasından sonra oluşan müspet havayı tersine çevirmeye çalışacaksınız. Orada da AK Parti'nin siyaseten gücünü kırmaya çalışacaksınız.
Peki.
Her yargı kararının sadece ve yalnızca yargı kararı olmadığını bilenlerdeniz. O yüzden evet, yargının hukuk içinde kalmasını, çifte standarda yönelmemesini tabii ki e, tavsiye ederiz. Çifte standarda yönelen bir yargı anlayışını da eleştiririz. Evet, AK Parti hükümetine yönelik derin bir komplo söz konusudur.
Peki.
Ve bir kısım bürokratlar, emniyet teşkilatımız içerisindeki bir kısım bürokratlar ne yazık ki görevlerini, yetkilerini kötüye kullanmışlardır. Emniyet Genel Müdürlüğümüz bu çerçevede bir soruşturma başlatmıştır.
Peki.
İlgili valilerimiz de çeşitli illerde görevlerini kötüye kullandıkları tespit edilen kişiler hakkında gerekli e, işlemleri yapmışlardır.
Peki.
Durum bundan ibarettir.
Peki. Sayın Metiner, çok teşekkürler.
Bunun yolsuzlukların üstünü örtmeyle hiçbir alakasının olmadığını söylemeye bile gerek yok.
Çok teşekkürler efendim. Sorulacak çok soru vardı ama süremizin sonuna geldik. AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner satır arasının konuydu. Burada programımızı noktalıyoruz efendim.